Arkadaşlar abişimin kötü ikizi geldi. İlayda'yı öldürdü. Ne olur yardım edin arkadaşlar. İlayda'nın canlanmasını istiyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Hepimizi öldürecekle tehdit ediyor. Abişimin yokluğunda Style ailesini yok edeceğim diyor. Ne olur yardım edin. Hepimizi öldürecek. <laughs> Günaydın ailem. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Arkadaşlar bilmediğiniz üzere, yani bilmiyorsunuz tabi, kendim bir tane galeri açtım. Burası arkadaşlar benim özel galerim. Eskisi gibi araba satacağım. Burada bir tane Bugatti araba var. Hatta ilk müşterimiz arıyor sanırım. Alo efendim.
Alo.
Alo, buyurun efendim, ne istemiştiniz?
Ben bir tane Bugatti Veyron istiyorum da.
Bugatti Veyron. Tabi bir tane elimizde mevcut şu an. Kendisi özel yapım bir Bugatti Veyron'dur. İsterseniz gelin burada beraber yüz yüze görüşelim, anlatayım size arabayı.
Zaten geldim. Ben şu an galerinin önündeyim. Ana.
Aa Enes.
Aa Efe?
Ne yapıyorsun be ya?
İyi sen ne yapıyorsun be ya? Sen otogaleri mi açtın büyüdüğünde?
Arkadaşlar bu arada Enes'in kanalında kartlarda bulunuyor. Abone olmayı unutmayın. Tabii biz bu işlere gönül vermiş adamlarız.
Ne diyorsun ya? Peki bir tane mi araban var yoksa daha mı var? Fazla mı var?
Ya şimdi Enes yanlış anlaşılma olmasın ama bir sürü araba var da ben yani çalınmasın diye saklıyorum onları. Bu arkadaşlar çaktırmayın.
Hmm.
Hiç arabam yok. Param sadece bir tanesine yetti. Bu özel bir yani özel bir yapım Enes'cim. Tamam mı? Bu 1000 beygir olup jantları özel yani.
Hmm.
Jantları mesela 5000 dolar tanesi.
Oo, arabanın içi de bayağı konforluymuş ha. Bunun fiyatı ne kadar?
Tabi. Hem de bir saniyede 0-100'e kalkıyor.
10 milyon.
Bir saniyede 100 görüyorsun bak. Bir saniyede. Basıyorsun gaza bir saniyede.
O çok iyi. Elimdeki araba ama 10 milyon dolar ben bunu veremem ki.
Ya niye veremezsin Enes? O kadar paran mı yok?
Dur benim Arap arkadaşlarım var. Onları arayayım mı?
Ara bakayım.
Alo, ente habibi العماو العبيزو. لا لا.
Arkadaşlar bu ne diyor? Tövbe tövbe anlamıyorum. Küfür mü ediyor bana, anlamadım ki.
لا ما اسمك يا بس. Okay. Come to Dubai. Yeah. Tamamdır. 10 dakika sonra buradalar Efe. Arabayı alıcı buldum. Benim karım ne bu işten?
Tamam, araba satıldıktan sonra senin banka hesabını bana yollan hemen buradan.
Tamam yolluyorum yolladım. Heh, tamam yolladım.
Heh tamam, sana da 10.000 dolar vereceğim.
Tamamdır ben gidiyorum Arapları almaya. Burada kal bak sakın bir yere gitme bak bunlar çok zengin insanlar tamam mı? Arabayı net alırlar.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bayağı heyecanlandım. Enes şimdi Arapları getirecek. Ben de şöyle bunlara kötü gözükmeyeyim. Hemen bir arkadaşlar şurada kıyafetlerim olacaktı. Onları giyeyim. Arkadaşlar çok yakışıklı olmuşum değil mi? Şimdi Dubai'deki adamlar gelecek. Beni adam zannedecek. Aha.
Müstahak müstahak. Ente Ali bil müstahak.
Arkadaşlar ne oluyor? Evet. Enes ne diyorsun? Küfür mü ediyorsun, anlamıyorum.
Ben etmiyorum o konuşuyor ya Allah Allah ne yapabilirim ben? Ha dur be ayarlarım. Ente habibi efe berke iz garaj araba kar 10 milyon dolar.
Adamın burnu ne kadar büyükmüş. Ne diyor Enes?
Çok para lazım. Bende var araba.
Ne diyor?
Efe çok para lazım diyor. Bende çok fazla para var. Ben bu arabayı istiyorum diyor.
Ah tamam. İstiyorsa o zaman parayı şurada versin, anlaşalım. Ben de arabayı hemen üstüne yapayım.
Yok, paralar bende ya. Sorun yok.
Araba, araba. Ente Habib, ente Habib maşallah, maşallah.
Aha maşallah maşallah. Enes nasıl olmuşum? Takım elbiseleri giydim zengin adam gelince.
Oy, canti olmuşsun. Al bakalım bunlar paralar.
Allah arkadaşlar şu paralara bakın. Vallahi geliyor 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 geliyor, gol geliyor. Aha, aha, aha.
Enes, Enes arabayı al eve getir, ben gidiyorum, okey?
Ha okey tamam. Efe ben bunu evine bırakayım tamam mı? Sonrasında arabayı gelip alacağım ben, tamam mı?
Tamam tamam Enes'im tamam, hadi görüşürüz. Arkadaşlar vallahi zengin olduk. <clears throat> Vallahi zengin olduk. Heyecandan şimdi var ya altımı işeyeceğim yani. <laughs> Ulan ben şu gideyim paraları hemen kasalara koyayım arkadaşlar. Vallahi başına bir şey gelmesin, çok korkarım. Hemen şöyle gidelim kasamıza. Hah. Arkadaşlar bu kasalar dolu, ne yapacağız? Vallahi bu kötü oldu. Kasalar dolu. Bari burada ne var? Oha arkadaşlar bankanın her yerinde paralar var. Kafayı yiyeceğim. Enes dikkatli ol ha, 10 milyon dolarlık bir şey sürüyorsun.
Ya abartma, ben ehliyeti geçen hafta almadım. Efe bu araba durmuyor. Efe araba durmuyor.
Enes.
Efe!
Enes. Hey. Oha bu arabayı ne yapmışım? Suyun üstüne gitti. Vay be arkadaşlar. Vallahi harbi araba satmışım yani. Suyun üstüne giden araba. Keşke 20 milyon dolara sataydık. Vay be kazıklandık ha. Neyse şu paraları şuraya koyalım iyice. Koy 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 koy. Arkadaşlar şimdi bu paralar önemli olduğu için bakayım. Kavurma çubuğunu falan bunları alalım arkadaşlar da. Paraları koymamız lazım. Alalım. Alalım. Şeyde bunları da ne yaparız? Bakayım. Şuraya koyalım ya. Zaten bunların bir amacı yok. Tamam. Heh. Arkadaşlar şimdi Enes'in yanına gidelim. Enes!
Efe yardım et Efe.
Ne oldu?
Ente Habib, arabam parçaladı. Ben seni vuracağım Ente Habib.
Ya arabasını uçurdum diye beni vuracak ki Efe, yardım et.
Allah! Ne yapayım Enes, arabanın arabasını uçurdun. Sana yavaş sür dedim. O araba bir saniyede 0-100'e kalkıyor dedim. Niye dinlemedin?
Efe hakkını helal et. Allah.
Allah!
Ente Habib, gel buraya gel, öldün, öldün, gel buraya Ente Habib.
Arkadaşlar neyse. Ben de İlayda'ya bir sorayım. İlayda abicim neredesin İlayda? İlayda. Arkadaşlar gördüklerime inanamıyorum. Yoksa o abişim mi? Tövbe bismillah. Bekleyin kovalayacağım arkadaşlar. O neydi öyle ya?
Arkadaşlar. Abiş. Abiş dur abiş. Sen askere gitmemiş miydin?
Aa, Efe ne yapıyorsun burada ya?
Tövbe bismillah.
Eve gitmemen gerekiyor senin. Gitsene Efe, haydi git git.
Abişimin sesi ne olmuş arkadaşlar? Tövbe bismillah. Abiş. Dursana.
Ben nereye gitmiştim unuttum ya.
Askere gitmiştin abiş de.
Heh, askerde çok fazla limonata içtim. Boğazlarım ağrıdı. Sen git, ben geliyorum eve. Tamam hadi bay bay.
Arkadaşlar eve git falan diye çok korkmaya başladım. İlayda ile bir konuşayım bakayım. Abişim askerden gelmesinin imkanı yok sonuç olarak. Ama abişim de burada yani. Ama sesi garip. Tövbe tövbe. Yoksa bu Herobrine'in bir oyunu mu arkadaşlar? Gözü de çıkartayım. Vallahi kafam iyice karıştı. Oh. Ne yapıyor lan orada? Bir garipleşiyor ha. Ne yapıyorsun ya?
Aa, bizim ev burasıydı değil mi? Unuttum. Hadi eve geleyim ben.
Aa, bir gariplik var bu işte ama çözemedim arkadaşlar. Yani bu abişimse... Ne yapıyorsun ya?
Yaptıracağım bu çalışmıyordu ya.
Çalışıyordu, nasıl çalışmıyordu?
Aa, pardon unutmuşum ya. Ulan aksilik işte. Hafıza kaybı.
Bak sende bir gariplikler var. Yoksa sen abişim değil misin? Doğruyu söyle.
Ben abişinim. İnanmıyorsan bana sorular sorabilirsin. <laughs>
Sorular sorabilirim ha. Tamam o zaman soruyorum. Yüzüme bak. Ben kaç yaşındayım?
9.
Doğru bildi. Bekle burada. Arkadaşlar İlayda'yı bulmam lazım. İlayda nerede acaba? Ah şurada setlerimi kılıçlarımı alayım. En azından bir şey olursa savaşırız yani. Lan nereye gitti o? Neredesin? Bismillah. Nereye gittin? Ya buraya neredesin ya? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Hiçbir yer. Allah!
Dursana. Dur dur dur, ne yapıyorsun? Dur dedim.
Şey işte ekipmanları yeniliyordum. Ulan yakalandık. Şöyle koyayım şuraya. Ha. Ne güzel ekipmanlar varmış ya öyle.
Ya sen abişim değilsin. Sen yoksa onun kötü ikizi misin?
Evet, nerede nerede?
Arkadaşlar İlayda neredesin? İlayda korkmaya başladım. İlayda. İlayda. İlayda neredesin? Arkadaşlar. Oğlum lan seni var ya gel. Arkadaşlar vurulmuyor.
<laughs> Bana vuramazsın. Kaan abişin nerede? Yok değil mi? Çünkü ben artık Kaan abişin yerine geçeceğim.
Lan hain. Ha, kötü ikiz. İlayda'ya ne yaptın? İlayda nerede?
Ben ne bileyim nerede nerede lan? Allah Allah. Ben artık bu şehrin yeni sahibi. Kötü Gansıta.
Arkadaşlar İlayda'yı acilen bulmam lazım. Bunu ona sormam lazım. Bu kötü ikiz nereden geldi? Ha, kapı çalıyor.
Merhaba.
Lan gel lan buraya. Arkadaşlar vuramıyor. Kaçma, gel buraya. Seni var ya bir elime geçirirsem sana yapacaklarımı biliyorum. Arkadaşlar abimin yokluğunda kötü ikiz bizi yakalamaya çalışıyor ya. Bakın orada. Oh. Kötü ikiz İlayda'ya dönüştü. Arkadaşlar. Abi hayal mi görüyorum yoksa kafayı yiyeceğim.
Abiş ben geldim. <laughs>
Kötü ikiz. İlayda'nın kılığından çık. Çok sinirlenmeye başlıyorum. Kendi güçlerimi kontrol ettirmeye başlama. Seni öldürürüm.
Bye.
Arkadaşlar ya bu başımıza gelenleri görüyor musunuz? Ne güzel burada zengin oldum diye seviniyorken bir anda kötü ikiz falan geldi. Yani çok garip şeyler olmaya başlıyor. İlayda'ya acilen ulaşmam lazım. İlayda neredesin abicim, neredesin? Arayayım bir. Alo. Alo İlayda. Neredesin abicim? İlayda. İlayda.
Efendim abi, ne oldu?
Neredesin İlayda? Çabuk eve gel. Çok kötü şeyler oldu.
Ya ne oldu? Savaşla birlikteyim.
Savaşla mı birliktesin? Olur.
Şey ya, Kurtuluş Savaşı.
İlayda çabuk eve gel. Çabuk.
Tamam geldim ya. Of. Ne oldu Hamsi Boy? Ne oldu gene? Ne oldu?
İlayda abi şimdi kötü ikizi geldi.
Ya o sırrım da inan.
İlayda şaka yapmıyorum.
Ya inanmıyorum ki öyle bir şey olamaz. İmkansız.
Ya nasıl imkansız? İlayda abişimin kötü ikizi geldi diyorum. Hatta senin kılığına falan bile girdi. Senin sesini taklit edemiyor sadece. Her şeyi taklit ediyor.
Oha, demek ki dünyada ben iki tane daha oldu. Tüh be, ben de eşsiz bir şey sanıyordum kendime.
Arkadaşlar ben bu İlayda'ya bence beyin ne oldu falan düşünmüyorum. Bence bunu kötü ikizin yanına verelim. Bunu alsın götürsün. Başka bir şeye ihtiyacım yok zaten.
Bak ben dünyada eşi benzer olan bir maymunum. Kimse bana dönüşemez. O yüzden inanmadım gitti. Hadi bay bay. Allah Allah ya. İyice kafa yedin sen de hamsi boylu.
Arkadaşlar ne olur bana yardım edin. Kanala abone olup video like atın. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Ne yapacağım hakkında arkadaşlar yorumlara yazın. Buraya kadar izleyenler Efe Berke ailesi yazsın. Hepinizi seviyorum. Hepinize de görüşmek üzere ve bay bay.